Bana bakın, her şey tam olsun. Bir aksilik istemiyorum ona göre.
Her şey tamam Kadir abi. Süper bir yarışma olacak. Ben birinci olacağım.
Sen mi? Ben Rafi'den birincilik bekliyorum ya.
Sahi mi Kadir abi?
Sen nasıl olsa bedava kalıyorsun. Sen kazanırsan bir zararımız olmaz. Ben o yüzden şey yaptıydım da.
Yola çıktım Suna Hanım. Yanınıza geliyorum. Biraz gecikebileceğimi söylemek istemiştim.
Ben seni çağırmadım ki, neden geliyorsun?
Çağırmadınız mı? Ama alo. Alo.
Selam güzeller güzeli Ofelia.
Arkadaşların nerede?
Hazırlanıyorlar.
Ne kadar büyüttünüz şu yarışmayı ya? Ya alt tarafı şuradan şuraya yüzeceksiniz. Zaten biri şimdiden elendi sayılır.
Merhaba kızlar. Ne haber Sedef?
İyi Rafi sen?
İyiyim yani formdayım.
Çok güzel Rafi.
Yarışmayı izleyeceksin değil mi?
İzleriz herhalde.
Selam gençler. Eyüp nerede?
Söyleme sahip tuvalete gitti.
Baksana misil işe yaramış.
İşe yaramış da bunu etkilememiş.
Oğlum herkes aynı etkiyi göstermez, merak etme.
Hani işe yaramıştı?
İşe yaramış işte oğlum, görmüyor musun? İki büklüm olmuş.
Arkadaşlar galiba ben yarışmaya katılamayacağım. Hakkınızı helal edin.
Yediği bir şey dokunmuş olmasın.
Hadi gençler hadi ya, çabuk olun, yarışma başlıyor.
Canım Ofelia.
Buna ne oluyor ya?
Beceriksizim şiir yazmakta. İçimdekileri kalıba dökme sanatım yok. Ama çok, her şeyden çok seviyorum seni. İnan bana ve Tanrı'ya emanet ol.
Bu da gitti.
Ne oldu buna şimdi ya?
Ya hadi çabuk olun, takip edin beni, yürüyün yürüyün.
Yürü, yürü.
Hadi düşün peşime.
Kesin ben kazanacağım.
Gelin çocuklar, gelin gelin.
İyi olan kazansın.
Havuz ilaçlı, şimdiden söyleyeyim.
Tuvaletlerinizi tutun yoksa etrafınızda renkli halkalar oluşur.
Ben de aynı şeyi sizin için söyleyecektim.
1, 2, 3, S, 1, 2, 3, S, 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 S. Çok değerli Kadir Bey kamping sakinleri. Birinci geleneksel Kadir Bey erkekler yüzme yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Böyle önemli bir organizasyonda aramızda olmanızdan büyük onur ve gurur ve şeref duyarız. Efendim ben lafı uzatmayayım, hemen yarışmacılarımızı sizlere tanıtayım. Karşınızda Hasan!
Hasan! Hasan! Hasan! Hasan!
Karaüzüm Abbesi, Kenya'nın incisi Rafi!
Rafi, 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 Rafi.
İnsanda olmasın böyle bir talih, karşınızda Sırık Salih. <laughs>
Yürü Salih!
Ve de tiyatrocu Orkun, aman havuzda ondan korkun. Alkışlarla.
Bravo! Orkun!
Orkun, çocuğum. Bak gelmeyenin parasını geri vermem ona göre ha.
Nerede? Ne bileyim ben.
Olmak ya da olmamak işte bütün mesele bu.
Ve de karşınızda son yarışmacımız Dumbbell'lı Eyüp.
Eyüp tuvalette.
Hadi Bora sen de katıl. Aç artık biraz kendini.
Asla. Havuzlar mikrop yuvasıdır. Bir sürü insan duş almadan havuza giriyor.
Aa, bizimkiler gitmişler. Merhaba Tahir Bey. Menekşe Hanım gelmiyorlar mı?
Bilmiyorum. Artık beni ilgilendirmiyor.
Başladı mı evladım?
Yok, daha başlamadı. Ah, yarışmayı izlemeye gelmiyor musunuz? Geleceğiz. Hadi o zaman havuza gidelim.
Hadi.
Buyurun.
Arkadaşlar, başka gelen yoksa Kadir Bey Kamping birinci geleneksel yüzme yarışması başlıyor.
Aa, Kudret Bey'le Zühtü Bey de katılıyorlar mı yarışmaya? Doğru, doğru.
Hayır demek istedi.
Ya. Aa, sahi babam nerede?
Zühtü Bey, baba siz niye yarışa katılıyorsunuz? Siz para vermediniz ki.
Babandan da mı para istiyorsun? Yuh sana be. Bak orada Zühtü Bey var. Ondan iste.
Zühtü Bey?
Ben senin eski patronunum. Ayıp be.
Aa, anne babam. Kudret. Doğdu.
Kadir, hadi şu düdüğü çal.
Tamam baba. Tamam baba Tamam baba hallederiz.
Anne nereden girdi babam bu yarışmaya şimdi?
Vallahi bilmiyorum kızım ama kazanmazsa çok sinirlenecek.
Rafi yanlış yere gidiyorsun, hemen gel buraya. Bak yoksa maaşından keserim ona göre. Çabuk ol. Rafi.
Tuvalete gitmem lazım Kadir abi.
Oh, ay senin tuvaletine. Ne oluyor ya? Dombili. Yüzün arkadaşlar. Dombili ne yapıyorsun? Yarışa devam etsene kardeşim. Dombili sana söylüyorum. Alo. Nereye gidiyorsun? Devam edin yüzmeye. Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Alo bana bakın. Bu bir koşma yarışması değil, bu bir yüzme yarışması ya. Dinlesenize beni. Siz devam edin bari ya.
Ya ne oluyor bunlara ya?
Hadi Orkun hadi.
Kızım sen de ne bağırıyorsun? Zaten amcaları olamayacağına göre Orkun birinci olacak.
Kudret. Hadi Kudret.
Hadi baba.
Kudret hadi.
Kardeşim yanlış tarafa yüzüyorsun. Bu tarafa yüzeceksin. Devam edin yüzmeye. Ne oluyor ya? Sana söylüyorum alo. Nereye gidiyorsun? Yüzün siz. Ya yüzsene kardeşim, nereye gidiyorsun? Sana söylüyorum alo. Ya dinliyor musun beni? Bana bak, gel buraya.
Bak gördün mü, hepsi havuzdan mikrop kaptı, nasıl kaçıyorlar?
Vallahi bu sefer haklısın galiba.
Hayatım, ben her zaman haklıyım da seni inandıramıyorum.
Rafi çabuk çık, altıma yapacağım.
Başka tuvalete git.
Bütün tuvaletler dolu ki. Çabuk çık. Of. Kardeşim çıksana.
Tuvalet dolu mu?
Yok, biz böyle keyif için bekliyoruz.
Altıma yapacağım.
Çık, çekil.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun? Gel. Bir dakika ya. Of, çabuk çık kardeşim.
Efendim, şimdi de sıra Kadir Bey Kamping birinci geleneksel erkekler yüzme yarışının madalya törenine geldi. Buyurun Zühtü Bey. Birinci olan Zühtü Bey'e madalyasını takmak üzere kendimi davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.
Bravo!
Ve madalyayı takıyorum. Buyurun Zühtü Bey. Tebrik ediyorum.
Beceriksiz. Ne biçim yarışma yapıyorsun?
Niye baba? Gayet adil bir yarışma oldu.
Bravo, bravo Zühtü amca, süperdiniz.
Bütün kötülüklerin müsebbibi işte bu adam. Söyle bize, ruhunu şeytana ne zaman sattın?
Durun çocuklar, saçmalamayın. Kadir Bey kampingde böyle şeyler olmaz.
Ya Dombili ne yaptın sen be? Kadir abi öldürecekler vallahi. Kardeşim bunlar ilaçtan hastalandılarsa bize ne oldu peki?
Ben size söylemiştim. Eğer bu havuz temiz olsaydı hiç böyle bir şey olmazdı.
Evet, çok haklı.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Durun! Arkadaşlar, bütün bunların müsebbibi ben değilim.
Kim o zaman?
Kim olacak? Aha bu gergin Engin.
Yetti be Engin be!
Biraz abartmadın mı Kadir?
Hayır Hülya, hiç de abartmadım. Ben bu bölgedeki karizmamı güçlendirmek için ağa oldum. İşte ağa, işte karizma.
Bu kıyafetlerin içinde hiç de karizmatik değilsin Kadir. Çıkarır mısın şunları lütfen?
Hayır efendim, çıkaramam.
Peki ağalığı satın aldığın para ne olacak? İstemedi mi adamlar?
Yo, istemediler.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım Kadir. Hem ihaleye girip 120 milyara çayır ağalığını alıyorsun, hem de hiçbir şey ödemiyorsun, öyle mi? Oyun mu bu?
Sen şimdi boş ver parayı marayı Hülya. Senin kocan bugüne bugün koskoca Darıca'nın koskoca bir çayır ağası.
İyi günler Kadir abi.
İyi günler.
Hani bizim 120 milyar dün banka hesabına yatacaktı. Ne oldu?
Şey oldu, ben onu yatıracaktıydım da. Kardeşim bir dur ya.
Ama böyle şey olur mu Kadir ağa? Madem yağlı güreş ağalığını aldın, kaça aldıysan şak diye ödeyeceksin.
Tamam öderiz, hallederiz yani.
Hani para istemeyeceklerdi Kadir?
Olur mu öyle şey yenge hanım? Yağlı güreş atasporumuzdur. Ağalığı her sene ciddi insanlar alır.
Ben de ciddiyim.
Ciddi değilsin Kadir ağa. Ciddi bir ağa, ihaleyi kaça aldıysa ertesi gün getirir şak diye öder.
Biz sende o ciddiyeti göremedik Kadir Ağa.
Ya kardeşim bıraksanıza, ben sizin ağanızım. Ben ne dersem o olur ya. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Şöyle kenarda bir yerde şey yapın bari. Şimdi babam gelecek, görecek. <laughs> Boynum, boynum.
Ağalığı geri verse olur mu?
Olmaz. Tören yapıldı, ağalık Kadir Bey'e verildi. Şimdi sıra 120 milyar ödemede.
Aa, Yasemin, tatilin bitti mi?
Evet.
Hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk. Ya pek tatil yaptım denemez ya, neyse.
Olsun canım, birkaç gün dinlendin işte.
Evet.
Dombili.
Ne var?
Kadir abi yakaladılar.
Kim?
Pehlivanlar.
Pehlivanlar mı?
Evet.
Ben demiştim abicim. Parayı istemeye gelmişler değil mi?
Evet.
Ne olmuş?
Kadir abi bu yağlı güreşlerde ağalığı satın aldı ya. Şimdi de parayı istiyorlar.
Ne yağlı güreşi?
Aa, senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi?
Kadir abinin sonu geldi bence. Engin Bey ağalığı alamadığı için bayram edecek şimdi.
Engin Bey de mi var işin içinde?
Var tabii. Hem de Engin Bey bu olayda başrolde.
Bir dakika, bir dakika, baştan anlatın. Ne yağlı güreşi, ne ağalığı, ne ihalesi?
Anlatayım o zaman. Sen gittikten sonraki gündü galiba. Bizim otel doluydu. Kadir abi de bu durumlara çok gıcık olur.
Gıcık oluyorum ya. Gıcık oluyorum. Otel yine dolu. Otel yine dolu. Benim bir şey yapmam lazım. Kampingimi tanıtmam lazım.
Kadir abi reklam faaliyetlerine hız verdiği bir sıra aradığı reklam kapıdan geçti.
Bu ne ya?
Haydi yiğitler, haydi koçlar, meydan şen olsun. Bu sizin ata güreşinizdir, yüreğiniz çatal olsun. Pehlivanım diyenler, yiğidim diyenler, yarın Nene Hatun Çayırı'nda, Er Meydanı'nda yağlı güreş müsabakaları düzenlenecektir. Halkımız ve sporcularımız Er Meydanı'na. Aynı zamanda Darıca Belediye Başkanımızın huzurunda yağlı güreş ağalığı için ihale yapılacaktır. Katılımcılardan bir tanesi en yüksek rütbeyle onurlandırılacaktır. Haydi yiğitler, haydi gençler, yüreğin çatal olsun.
Ağalık ha?
Ağalık ya. Hem de yağlı güreş ağalığı. Ne o Kadir Bey, çok düşündünüz. Hiç heveslenmeyin. Sizden olsa olsa turistik bir tesisin bahçesine çadır kuran düzenbaz ağası olur.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Yoksa ihale mi katılacaksın Kadir abi?
Evet. Katılacağım. Katılacağım.
Kadir abi ağalık ihalesine katılacağım der de Engin Bey altta kalır mı?
Burada ağa olacak biri varsa o da benim.
İşte böyle. Kadir abi ve Engin Bey ağa olmak için kolları sıvadılar.
Onların ağalık mücadelesi hiçbir şey. Sonradan bizi de işin içine çektiler. Asıl şenlik orada.
Nasıl iş içine çektiler?
Hiç sorma.
Rafi! Rafi!
Efendim?
Sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş patron?
Pehlivan oluyorsun.
Ne?
Evet Hasan, pehlivan olacaksın. Kaydını yaptırdım. Yarın büyük orta kategorisinde güreşeceksin.
Ama Engin Bey, ben ne anlarım pehlivanlıktan?
Anlayacaksın. İyi bir otelci her şeyi bilmelidir. Özellikle atasporlarımızı.
Ya ne demek ben yağlı güreşten anlamam? Bu senin ata sporun Rafi, ata sporun.
Galiba bir yanlış var Kadir abi. Ben Kenyalıyım. Benim atalarım Türk değil.
Olabilir. İnsanın vatanı doğduğu yer değil, doyduğu yerdir.
Ben güreş falan bilmem. Hele yağlı güreş hiç bilmiyorum. Yağlı güreş ne demek?
Bildiğin yağlı güreş canım. Adı üstünde işte. Yağ süreceksin, sonra da güreşeceksin.
Gerçek yağ mı?
Yok sahte yağ. Tabii gerçek yağ. Kardeşim sen hiç güneş yağı sürmedin mi ya?
Niye süreyim ki? İhtiyacım mı var? Yok istemem.
Bir gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bana bak. Yarına kadar hazır olacaksın. Beni temsil edecek duruma geleceksin yoksa karışmam.
Ama...
Aması maması yok. Bu benim için müthiş bir reklam fırsatı olacak. Bütün protokol orada olacak. Belediye başkanı orada olacak. Basın orada olacak. Vatandaş orada olacak. Ben ağa olacağım, sen baş pehlivan olacaksın. Bütün televizyon kanallarına çıkacağız. Kadir Bey Kamping'in sahibi Kadir Topçuoğlu Darıca yağlı güreşler ağası oldu diye haberler çıkacak. O zaman burayı düşün bir Rafi. Herkes kuyruğa girecek. Paraya para demeyeceğiz. Turizm sektörüne Kadir Ağa damgasını vuracağım. Koçum benim. <laughs> Hadi bakayım.
Senin anlayacağın Rafi ile biz yine arada kaldık.
Ay çok ilginç. Pehlivan mı oldunuz yani?
Vallahi başka çaremiz kalmadı. Biz de orada rezil olmamak için kendi kendimizi çalıştık. Baksana, yarın galiba hava çok sıcak olacakmış. Güreşmeden önce güneş yağı sürülüyormuş.
Güneş yağı mı?
Evet.
Onu kim söyledi?
Kadir abi söyledi.
Güneş yağı değil oğlum, güneş yağı değil. Bildiğimiz sıvı yağ ya.
Sıvı yağ mı? Yemeklere konan.
Aynen öyle.
İyi. Niye peki?
Bir çeşit zorluk getiriyorlar işte. Kolay kolay rakibi yakalayamayasın diye. Yağ sürdüğün zaman rakip seni tutamıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Dombili? Çok garip bir atasporunuz var ha.
Vallahi izlemesi zevkli de bir gün oraya çıkacağım hiç aklıma gelmez lan.
Ben vazgeçiyorum abi, yağlanamam ben. Ay Allah! Yavaş Dombili, yavaş.
Hazır ol oğlum, bunlara hazır ol. Yarın rakip olursak vallahi acımam. Bir sürü kız var orada.
Ay!
Kudret, duydun mu? Oğlumuz yağlı güreş ağası olacakmış.
Evet baba, ağa oluyorum.
Ne alaka şimdi?
Ben de aynı şeyi söyledim baba.
Baba, yağlı güreş bizim atasporumuzdur. Çayır ağalığı da son derece şerefli, son derece onurlu bir makamdır. Bana yakışmaz mı yani?
Yakışır benim oğluma. Ben oğlumu pehlivan gibi doğurdum.
Aman aman. Pehlivan görmesek yutturacaksın.
Kampingimiz için çok iyi bir tanıtım olacak baba. Marka değerimiz yükselecek.
Benim bildiğim ağalık en çok bağış yapan kişiye verilir.
Aa, nasıl yani, parayla mı bu ağalık?
Öyle tabii.
Yok canım, öyle fazla bir şey değildir. Sembolik bir şeydir.
Ne kadar sembolik?
Çok sembolik. 100-150 lira bir şeydir.
Emin misin?
Tamam baba, ne olacak da?
İyi. Git katıl o zaman. Hayatta hiçbir şey olamadın. Belki bu sefer bir sıfatın olur.
Pehlivan oğlum benim.
Anneciğim.
Beceriksiz.
Görmeliydin Yasemin. Olay sonradan büyük bir vakaya dönüştü. Kadir abi görsen ortalıkta parti başkanları gibi söylevler falan çekmeye başladı.
Rekabet acayip kızıştı.
Çok değerli arkadaşlar. Yarın yapılacak olan yağlı güreşlere hepinizi davet ediyorum. Çünkü bendeniz Hallederiz Kadir. Yarın çayır ağası olacağım. <laughs>
O kadar emin olmayın Kadir Bey. Ağalığı almanız imkansız.
Nedenmiş o?
Çünkü ben de adaylığımı koydum.
<laughs> Duydunuz mu gençler? Gergin Engin Bey çayır ağası olacakmış.
Evet. Hasan da beni çayırda temsil edecek.
Hasan mı? Senin pehlivanın Dombili Hasan mı? Benim pehlivanım, pehlivanlar pehlivanı, yedi cihan pehlivanı Rafi Maranga. Senin o Dombili Baykuş Hasan'ı göbeğinin üzerinde topaç gibi döndürür. <laughs>
Göreceğiz yarın. El mi yaman, bey mi yaman? Senin Rafi'yi yarın çimlerin arasından kazıyacaklar. Yürü Hasan.
Hasan, yarın iyi yağlan. Kaçması kolay olur. <laughs>